Suriye'deki son gelişmeler hakkında bilgi verir misiniz?
Suriye'deki dün işte son haber geldi. Altyazılar geçti. Yan bilgiler aldığım ufak kırık dökük bilgilerden şöyle olmuş. Önce A B D'deki A B D'li orada biliyorsun güçler var ya. Onun himayesinde Y P G altmış beş bin, bir rivayet yüz bin neyse bir ordu var. Silahlandıran A B D. İşte binlerce tır silah getirildi. Orada A B D'li generalle görüşüyor. Mazlum Abdi meşhur. Yani S D G'nin siyasi kolu başkanı. Ee, yine A B D himayesinde helikopterle Şam'a götürülüyor. Şam'da geçici devlet başkanı Şara ile bir araya geliniyor. Müzakereler sonunda bu sekiz maddelik bir anlaşma ortaya çıkıyor. Yani Y P G'ye ne olacak? Ee, Abdullah Öcalan'ın, terörist başı Abdullah Öcalan'ın, ben hala terörist başı demeye devam ediyorum çünkü o daha değişmedi. Ee, terörist başı Abdullah Öcalan'ın mektubuna Y P G'yi kapsıyor mu, kapsamıyor mu diye insanların kafasında soru vardı. Hatta ben de video yapmıştım. Bu artık açıklık kazandı, netlik kazandı. O güç Suriye'ye entegre olacak. Onların kontrolündeki, yani bu sekiz maddenin içindeki en önemlilerini sayıyorum. Onların kontrolündeki işte karakollar, sınır, hudut karakolları, e, gümrük yerleri, ondan sonra e, petrol istasyonları, petrol rafinerileri falan filan hepsi Suriye Devleti'ne devredilecek. Tabii bunların bu altmış beş bin kişilik gücün Suriye ordusuna entegresi nasıl olacak o bilmiyorum artık. Onlar müzakerede hepsi yani gücünü orada koruyarak bir kol ordu veya ordu olmaz kanaatindeyim. Mutlaka dağıtılması lazım. Yani Suriye'nin muhtelif bölgelerine. Öbür türlü olmaz yani. Müstakil bir ordu olarak kol ordu veya tümen neyse kalırsa Suriye'nin içinde olmaz. Ondan sonra mutlaka dağıtılması lazım. Herhalde onu o şekilde yaparlar. Anayasal güvence, biliyorsun Esad zamanında Kürtlerin kimliği yoktu. Yani Kürt diye bir şey tanınmıyordu. Anayasal güvenceye alınacak o Kürtlerin varlığı. Tabii onların da kazanımları var kendi açılarında. Yani bence artık bölgede bizim bizim için çok büyük karın ağrısı olan P K K sorunu nihayete erdiği kanaatindeyim. Ee, Kandil'de muhtemelen işte Nisan ayı başında, Mart ayı sonunda, Nisan O şeyi büyük kongreyi toplayıp laf edecek. O da silahları bırakacak da. <clears throat> Burada dikkat çeken e, Suriye ve süreç, bizim P K K ile olan süreç, bence daha Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan hiç o konulara girmiyor. Hala da müdahil değil. Tamam, bazen konuşmalarında destek verdiğini söylüyor ama mesela D E M heyeti siyasi partilerle görüşüyor. Abicim AK Parti Genel Başkanı Sayın hem Cumhurbaşkanı hem de AK Parti Genel Başkanı Sayın Tayyip Erdoğan daha o heyetle hiç görüşmedi. Sanırım bu hafta işte on yedisinde AK Parti ile M H P ile görüşecek. E, iki genel başkan da yok. Muhtemelen M H P Genel Başkanı zaten hasta, istirahatine devam ediyor. Ve Tayyip Erdoğan da kabul etmiyor yani Sayın Cumhurbaşkanı. Böyle bir durum var. Diğer partiler görüşüyor. Şimdilik işler iyi gidiyor ama birisi çomak sokar mı? Sokabilirler. Ama bence artık engellenecek bir şey kalmadı. Yani artık su çok aktı. Artık önüne kimse set kuramaz. P K K sorunu Türkiye açısından bitmiştir. Gelecekte hangi sorunlar çıkar derseniz, ben geleceği okumayı severim. Bizim İran'la çok büyük sorunumuz olacak. Gelecek bir yıl, iki yıl zaman zarfında. Ee, muhtemelen A B D İran'la savaştığı zaman biz A B D'nin tarafında oluruz gibi geliyor. Çünkü İran bizim artık şu anda çıkarlarımıza, yani Suriye'deki istikrara müdahil olduğu için, müdahale ettiği için artık bizim de hasmımız oldu. Ondan sonra böyle bir gelecekte biz İran'la kafa kafaya gelme şansımız, ihtimalimiz var. Teşekkür ederim.